Kur'an'ın derin anlamlarla dolu surelerinden biri. Adını Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı mucizevi yolculuktan alıyor. Bu olaya İsra yani gece yürüyüşü deniyor. Aynı zamanda sure içinde Beni İsrail'den bahsedildiği için bazı kaynaklarda Beni İsrail suresi olarak da anılıyor. Sure işte tam da bu mucizeyle başlıyor. Sevgili Peygamberimiz bir gece Allah'ın izniyle olağanüstü bir şekilde Mekke'den Kudüs'e götürülüyor. Ardından göklere yükseliyor, Sidretül Münteha'ya kadar ulaşıyor. Bu sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda ümmete verilen büyük bir mesaj. Devamında İsrailoğullarının tarih boyunca yaptığı iki büyük yanlış anlatılıyor. Kendilerine gönderilen peygamberleri yalanladılar, kimi zaman öldürdüler, haktan saptılar. Ve sonunda bu sapkınlıklarının acı sonuçlarıyla yüzleştiler. Bu sadece onların hikayesi değil. Her çağda, her toplumda yaşanabilecek bir uyarı aslında. Sure boyunca çok net bir mesaj tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Kimse kimsenin günahını yüklenmez, her insan yaptıklarının tam karşılığını alır. Bu adalet Allah'ın değişmeyen yasasıdır. Ardından bizi doğrudan etkileyen emirler geliyor. Hayatı güzelleştiren, toplumu ayakta tutan emirler. Allah'a kulluk edin, anne babanıza iyi davranın, yoksulu gözetin, israf etmeyin, zinadan uzak durun, cana kıymayın, yetim malına el sürmeyin. Bu kurallar sadece bir toplumun değil, insanlığın ahlaki temelidir. Tevrat'ta Hazreti Musa'ya verilen on emirde olduğu gibi bu surede benzer evrensel değerleri tekrar hatırlatıyor. Kur'an'ın mesajını anlamak istemeyenlere ise özel bir uyarı var. Kalpleri kapalı olanlar ne duyarsa duysun değişmezler. Peygamber Efendimiz'e büyülenmiş diyenler aslında gerçeği görmek istemeyenlerdir. Kalpleri kör, kulakları sağırdır ve şeytan, Adem'e secde etmeyen, insanı kıskanan, yoldan çıkarmak için uğraşan o büyük düşman. Allah onun oyunlarına karşı uyarıyor bizi. Ama diyor ki, samimi kullarıma sen dokunamazsın. İnsan isterse nefsini de şeytanı da yener. Surenin sonunda büyük bir meydan okuma var. Diyor ki, bütün insanlar ve cinler bir araya gelse bu Kur'an'ın bir benzerini getiremezler. Bu kitap başka. Bir insanın kelamı değil, bir beşerin yazdığı değil. Bu Allah'ın kelamı. Kur'an okunduğunda içi titreyen, gözyaşlarını tutamayan insanlar vardır. Onlar bu sözlerin büyüklüğünü hissedenlerdir. Çünkü bu doğrudan kalbe dokunur. Peygamber Efendimizin her gece bu sureyi okuduğu rivayet ediliyor. İbn Mes'ud da bu surenin Mekke'de ezberlediği ilk surelerden olduğunu söylüyor. Demek ki bu sure hem hayatın anlamına hem de ibadetin özüne dair derin bir hazinedir. İsra suresi bir mucizeyle başlar ama sadece geçmişi anlatmaz. Bugünü de anlatır, bizi anlatır. Hatalarımızı, doğrularımızı, sınavlarımızı.
Ve hepimize seslenir. Doğru yolda olanlar için bu kitap bir rehberdir. Kulak verin, anlayın ve yaşayın.